Çok değerli arkadaşlarım, hepinizin Ramazan bayramı kutlu olsun. Şu anda gördüğünüz gibi annemin ve babamın mezarlığındayım. Annem Lütfiye Ergenekon, gördüğünüz gibi yanında da babam Süleyman Bozkurt Ergenekon. Çok değerli arkadaşlarım, tekrar tekrar bayramınızı kutlarım. Çok değerli arkadaşlarım, ölüm bir son değildir. Hazreti Mevlana'nın, Hazreti Yunus'un dediği gibi ölüm Rabbimize kavuşmaktır. Her canlı ölümü tadacaktır. Ne olursa olsun, ama bugün ama yarın bu bizim alnımıza yazılmıştır. Çok değerli arkadaşlarım, bu yüzden bu dünyada birbirimizi kırmayalım, üzmeyelim, büyüklerimizin ellerini öpelim, küçüklerimizi sevelim ve herkes birbirine karşı saygılı ve efendi olsun. Gördüğünüz gibi çok değerli arkadaşlarım, burası bakın Lütfiye Ergenekon, canım annem, anneciğim, bir tanem, kraliçem benim, seni çok özledim. Çok değerli babacığım, Süleyman Bozkurt Ergenekon, seni çok özledim. Bugünkü hayatımı, hayatımdaki başarıları, yaşamları hep sizlere borçluyum anneciğim, babacığım. Sizleri hiçbir zaman unutmayacağım. Doğruluktan, dürüstlükten, adaletten hiç ama hiç ayrılmayacağım. Çok değerli annem, benim üzerinde emeklerin çoktur. Yemedin, yedirdin, içmedin, içtirdin. En güzel okulları bitirttirdin bana. Özellikle bana ve abime hep dereceyle bitirdim okulları sayende anneciğim. Sayende çok mutluyum anneciğim. İnşallah Rabbim müsaade ederse ben de ileride senin yanına geleceğim. Çok değerli arkadaşlarım, bu bayram gününde annelerinize, babalarınıza dualarınızı esirgemeyin. Şu anda değerli arkadaşlarım, anneme ve babama ihlaslarımı ve fatihalarımı gönderiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Rahmanirrahim. Malike yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ehad, Allahu semed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ehad, Allahu semed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Kul vallahu ahad, Allahu semed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Kul vallahu ahad, Allahu semed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Kul vallahu ahad, Allahu semed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Kul vallahu ahad, Allahu semed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Kul vallahu ahad, Allahu semed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Kul vallahu ahad, Allahu semed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Kul vallahu ahad, Allahu semed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Kul vallahu ahad, Allahu semed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ahad, Allahu semed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ehad. Çok değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi mezarlığa gittiğiniz zaman adettir. Bir Fatiha, en az on bir tane İhlas Suresini annelerinize, babalarınıza, yakınlarınıza, onların ruhuna gönderin. Çok değerli arkadaşlarım, ölüm tekrar ettiğim gibi bir son değildir. Beden ölür, ruh ölmez. Hadis kitaplarında da yazar, insan öbür dünyada sevdikleriyle birliktedir. Rabbim bana bunları gösterdi. İnşallah çok yakında annemle, babamla e, ahirette bir arada olacağız, mutlu olacağız ve orada ölümsüz olacağız değerli arkadaşlarım. Değerli annem, değerli babam, makamlarınız cennetin en yüksek makamı olsun. Çok değerli arkadaşlarım, daha önce belirttiğim gibi benim anneannem Yemen kralının hakiki torunudur. Annem Kur'an-ı Kerim'i ezbere okur. Ben de annemden e, dinimin gereklerini öğrendim. Hiç olmazsa hak yememeyi, adaletli olmayı, e, kul hakkı yememeyi öğrendim. Babam, e, değerli babam, e, çok değerli arkadaşlarım, altı yıl yedi ay yaşadı. Nasıl oldu onu da söyleyeyim. Beyin kanaması geçirmişti. Doktorlar iyi bakarsanız dedi yedi yıl yaşar. Babama altı yıl yedi ay annemle birlikte baktık ve bunun mükafatını da öbür dünyada inşallah Rabbim bana nasip edecektir. Ve ben parapsikoloji dalıyla ilgileniyorum çok değerli arkadaşlarım. İleriki dünya hakkında da çok çok geniş bilgilere sahibim. Bunları şimdi size açıklamayacağım. Bir sonraki videolarımda aldığım başarıları sizlerle paylaşacağım çok değerli arkadaşlarım. Ve evet, babam Süleyman Bozkurt Ergenekon, çok değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi kırk altı yıl yedi ay öğretmenlik yapmıştır. Iğdır Halk Evlerinin kurucularındandır. Babamı Tüm Türkiye'de tanımayan yoktur. Babam şairdir, yazardır. Arif Nihat Asya'nın bin dokuz yüz otuz yedi bin dokuz yüz otuz sekiz yıllarından öğrencisidir. Babam onun öğrencisidir. Çok değerli arkadaşlarım, annem peygamber torunudur demiştim. Annem İstanbulludur. Çemberlitaş Lisesi'ni bitirmiştir. Annem Udi'dir. Ut çalar, çok güzel, ressamdır ve hafızdır. Kur'an'ı ezbere okur. Her şeyden önce gördüğünüz gibi annem dinine, imana bağlıdır. Kul hakkı yemez, yemez, başkalarına yedirir ve devamlı bağış yapar. Çok değerli arkadaşlarım, herkesin bir kusuru vardır tabii. Annemin, babamın da kusurları vardır. Allah onları tabii bağışlayacaklardır. Bunlar ufak e, günahlardır. Benim de günahlarım var. Rabbim hepimizin günahlarını e, bağışlasın. Şu anda annemin ve babamın, çok değerli arkadaşlarım, mezarı başındayım gördüğünüz gibi ve ağlıyorum. O, çünkü onları ben çok çok özledim. O kadar çok özledim ki e, gördüğünüz gibi bu yer, şöyle gösterecek olursam, e, Karşıyaka mezarlığı. İkinci kapıdan girdim. on on beş dakika yürüdüm ve o, e, tanıdıklarımın ruhlarına fatihalarımı, İhlas surelerimi gönderdim. Çok değerli arkadaşlarım, girdiğim bütün sınavlarda en üstün not almamı sağlayan annemdir. Annemin e, mezarı başındayım. Şu anda bakın buradayım ve annemin e, başındayım ve öpüyorum. Anneciğim, canım benim, kraliçem, dünyalar kraliçesi. Seni çok seviyorum, çok özledim anneciğim. Ve babam kırk altı yıl yedi ay öğretmenlik yaptıktan sonra bana çok mutlu günler yaşatmıştır. sekiz yaşında seslendirmede Kuşadası'nda, babam Kuşadalı'dır. Seslendirmede Türkiye birincisi oldum. Babacığım, beni sen yetiştirdin babacığım. Seni de öpüyorum babacığım. Evet babacığım, makamın cennet olsun babacığım. Sizleri çok seviyorum. Sizlere layık bir evlat olacağım. Evet değerli arkadaşlarım, ben tekrar dünyaya gelsem, reenkarnasyon olsa tekrar annemi ve babamı isterim. Çünkü benim annem ve babam gibi değerli insan kolay kolay çıkmaz. Onlar adildirler, dürüsttürler, namusludurlar, hataları yoktur. Hemen hemen hataları yoktur. Ufak tefek tabii hatalar olur. Onları da Rabbim bağışlasın. Anneciğim, babacığım, makamınız, tekrar ediyorum, cennetin tekrar en yüksek makamı olsun. Çok değerli arkadaşlarım, birbirlerimizi bu bayram gününde ziyaret edelim, sevelim. Ne yapalım? Yakınlarımızla konuşalım. Şu anda kardeşim Kuşadası'nda, e, annemin babamın mezarına geldiği zaman önce onlarla konuştum. Bayramlaştık, helalleştik değerli arkadaşlarım. Ve ben ne yapıyorum? Çok çalışıyorum değerli arkadaşlarım. Ve Bildiğiniz gibi şairim, yazarım, YouTuber'ım. Lütfen beni kanalımdan da takip ediniz. Bu arada gerek Facebook'tan, gerek Instagram'dan, gerek YouTube'dan bütün öğretmen arkadaşlarımın, öğrencilerimin, yakın arkadaşlarımın hepsinin bu mübarek gününü kutluyorum. Ramazan bayramı hepimize kutlu olsun. Çok değerli arkadaşlarım, bir de biz çok önemli olaylar yaşadık, depremler yaşadık, felaketler yaşadık. Rabbim bir dahaki sefere bize böyle felaketler yaşatmasın Rabbim. Bu günleri göstermesin böyle depremleri, felaketleri. Ben askerliğimi Erzincan'da yaptım çok değerli arkadaşlarım. Ölümden döndüm. doksan yedi gün deprem yaşadım, enkaz altında kaldım ve ileride depremle ilgili seslendirmemi de kanalımda sizlere yayınlayacağım. Yine Erzincan'da yazmış olduğum şiir de o zamanki ertesi gün gazetelerde de yayınlanmıştır. Şu anda yaşayan en büyük deprem şairimiz bir numara Nazım Hikmet Ran'dır. Onun şiirini de ezbere biliyorum. Allah nasip ederse bir program düzenlenecek önümüzdeki haftalarda, aylarda. Orada da programda ben çıkacağım. Aynı zamanda Erzincan'da olan depremle ilgili şiirimi de okuyacağım. Aynı zamanda e, ekstra olarak Kahramanmaraş'ın Narlı'sında da e, Pazarcık'a bağlı öğretmenlik yapmıştım. Yine e, Narlı'ya bağlı, Pazarcık'a bağlı Doğanlı Karahasan köyünde de öğretmenlik yaptım. Şu anda Narlı düz bir yer, e, tren yollarının olduğu yer. Çok çok yakınlarımı kaybettim. Çok çok değerli arkadaşlarım. Aynı zamanda buraya gelmeden önce de Doğanlı Karahasan köyünde öğretmenlik yaptım. Tabii burası Alevi köyü, devlet buraya yetişemedi. Kurtulan hemen hemen sıfır değerli arkadaşlarım. Hepsinin ruhuna tekrar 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 fatihalarımı gönderiyorum. Rabbim dualarımızı kabul etsin. Kalanlara sabır, sağlıklar, uzun ömürler versin. Ya, ya Rabbim. Tekrar duamla bitiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Malike yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ehad, Allahu semed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ehad, Allahu semed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ehad, Allahu semed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ehad, Allahu semed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ehad, Allahu semed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ehad, Allahu semed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ehad, Allahu semed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ahad, Allahu samet, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ahad, Allahu samet, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul vallahu ahad, Allahu samet, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Çok değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi on bir İhlas Suresi de gönderdim. Adettir bu. Bunları tekrarlayınız. Kat ve kat fazlasını okuyunuz. Bunları ben her gün okuyorum. Ee, tekrar yakınlarımızın ruhları şad, makamları cennet olsun. Hepinize aydınlıklı, huzurlu, mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Sazın ve sözün sultanı Simsaroğlu Fırat Ergenekon. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Şu anda gördüğünüz gibi e, caminin yanındayız ve sela seslerini de duyuyorsunuz. Rabbim herkesin duasını çok çok değerli arkadaşlarım kabul etsin. Şöyle yakından da gösterirsem değerli arkadaşlarım, mezarlık. Anne ve babam o kadar yüksek yerde ki özellikle bu yerleri yan yana aldık değerli arkadaşlarım. Ben ve kardeşim Tuna Ergenekon. Bakın annem Lütfiye Ergenekon. Tekrar ediyorum fotoğrafları. Babam Süleyman Bozkurt Ergenekon ve şöyle yakından gösterecek olursam çok çok değerli arkadaşlarım. Evet. Evet. Ve bir ağacın altında çam ağacının, çam ağacı o zaman sıfırdı. Ne kadar büyüdü, kaç yıl oldu. Çok değerli arkadaşlarım, bakın gör, görünüz. Tekrar ediyorum. Babam e, Kuşadalı Süleyman Bozkurt Ergenekon. bin dokuz yüz on dört doğumlu, iki bin dört yılında vefat etmişti. Yani doksan bir yaşındaydı. E, tabii aralığın son günü on bir on iki iki bin dört. Annem de çok değerli arkadaşlarım bin dokuz yüz yirmi altı İstanbul Fatih doğumlu ve e, ölüm tarihi de yirmi üç sıfır iki iki bin on sekiz. Ve şuradaki rakama dikkat ediniz değerli arkadaşlarım. D on iki beş yüz doksan dört. Tekrar gösteriyorum değerli arkadaşlarım. D on iki beş yüz doksan dört. Şuradan göstereyim değerli arkadaşlarım, yakından görün. Evet. Gördünüz mü arkadaşlarım?
Bu rakamda bir şifredir. Annemin ve babamın yan yana olacağı yıllarca önce bana e, verilmiştir. Tekrar ediyorum, D on iki beş yüz doksan dört bu kapı numarası değerli arkadaşlarım. E, ben parapsikoloji dersiyle de e, yakından ilgileniyorum. Bu böyle bilgileri daha sonra ben sizlerle ileride paylaşacağım. Geçen geldiğimde burada bir kaplumbağa yavrusu vardı. Çok değerli arkadaşlarım, şu anda kaplumbağa yavrusunu göremiyorum. Değerli arkadaşlarım, hayırlı bayramlar. Rabbime emanet olun. Hepinizi seviyorum. Canlarımsınız.